Kumtu ala babil cenneh. Ben cennetin kapısına geldim ve cennetten içeriye baktım dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Feiza ammetu men dahalaha el mesakin. Cennete girenlerin çoğunluğunun miskinlerden oluştuğunu gördüm dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cennete en fazla giren insanlar miskin olan insanlar veya malı bazen çok olsa da kardeşler, malı olsa da tevazuyla yaşayan insanlar. İkinci olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Kumtu ala babin nar. Ben cehennemin kapısına geldim ve cehennemin kapısından baktım. Feiza ammetu men dahalaha en-nisa. Ben cehennemin kapısından baktım. Cehenneme en fazla girenler, en çok girenler onlar kadınlardır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah azze ve celle kadınlarımızla erkeklerimizle bizleri muhafaza etsin. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar topluluğuna nasihatte bulundu. Dedi ki: Ya ma'şaran nisa. Ey kadınlar topluluğu, tasaddakne, infakta bulunun. Bolca tasadduk edin dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara. Çünkü dedi ki ben cehennemin çoğunluğunun kadınlardan oluşmakta olduğunu gördüm dedi aleyhissalatü vesselam. Cehennemin çoğunluğunun kadınlardan oluşmakta olduğunu gördüm. Günümüzde de kardeşler bunu anlamak çok zor değil. Bunu anlamak çok zor değil. İnsanlara şöyle bir nazarla bakın. Dışarıya baktığınızda veya sosyal medyada bir bakın. İnsanların en fazla aldatılmış olduğu kesimler kadın kesimidir kardeşler. Ve erkeklerin de hasreten en fazla aldatılmaya sürüklenmiş olduğu şey de yine aynı zamanda kadınlardır kardeşler. Böyle tağutlar, Allah Azze ve Celle'nin dinine karşı haddi aşan insanlar özellikle kadınları kullanmaya çalışırlar. Kadınları kullanmaya çalışırlar ve ne yazık ki Allah Azze ve Celle bacılarımızı muhafaza etsin, onları cennet ehli kılsın. Ne yazık ki bu aldanma karşılığında en fazla aldanan insanlar da kadınlar olurlar. Allah Azze ve Celle kadınlarımızı muhafaza etsin. Kadınlarımıza da erkeklerimize de bütün bunlar için şunu nasihat ederiz. Tasaddakne. Özellikle kadınlarımıza tasaddakne, bolca infak edin. Abilerimize de tasaddaku, bolca sadaka verin diye bunu nasihat ederiz.